Serbest 8'den herkese selamlar. Maç ertesi bu bölümünde Galatasaray'ın Samsunspor deplasmanında 2-0'la kazandığı maçı değerlendireceğiz ki çok erkenden bitirdi Galatasaray maçı. Ne kadar erken bitirirsek o kadar iyi maçları aslında bu büyük takımlar için. Özellikle Fenerbahçe ve Galatasaray için şampiyonluk yolundaki iki takım. Ligin boyu kısaldıkça bu şekilde maçı erkenden koparması takımın daha az yıpranmasını hem psikolojik hem fiziksel anlamda daha az yıpranmasını sağlar. O yüzden herhalde hem oyuncuların hem teknik direktörlerin en seveceği tarzdır bu şekilde kazanmak. Hele ki böyle önemli bir deplasmanda. Buna değineceğiz. Bireysel performanslara değineceğiz. Bir de Okan Hoca yeni bir formasyon üzerinde deniyor bence. Beklerinin modeli değişti. Mecburiyetten biraz da Sacha Boey gitti. Artık atletik beki az kaldı. Daha çok orta sahadan devşirme beklerle oynamak durumunda ki Serge Aurier de geldiği zaman benzer modelde bir oyuncu olacak. Bir tek Barış Alper'i burada ayırabiliriz. O yüzden Okan Buruk da yeni bir formasyon üzerinde çalışıyor gibi geliyor bana. Ki bu formasyon Mertens'i de daha fazla parlatıyor. 2-3-2-3 gibi bir formasyon. Hele ki top Galatasaray'dayken böyle bir diziliş görüyoruz. Son olarak da buna değineceğiz birlikte. Sizin de yorumlarınız eşliğinde Serbest 8'e abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğen butonuna basmayı unutmuyoruz. Bildiğiniz üzere canlı yayınlar da tüm hızıyla devam ediyor. Artık bu seriler dışında canlı yayınlarda da Serbest 8'e beraber olmaya devam edeceğiz. Pazar günü bir canlı yayın fikrim var. Böyle 12-1 gibi. Hem önceki maçı, akşam maçını konuşmak, hem o günün maç önünü konuşmak, genel bir değerlendirme, sohbet gibi bir pazar kahvaltısı tadında. Bir deneyelim bakalım, belki güzel olur. Pazar günü sabah kahvaltısı tadında bir canlı yayın denemek istiyorum. Bir aksilik olmazsa orayı da beklerim. Şimdi bir kere şu 2-0 meselesini konuşalım. Erkenden 2-0'a geldi. 11. dakikada maçı bitirdi Galatasaray psikolojik olarak. Bu çok önemlidir. Mesela işte Premier Lig'de Manchester City gibi takımlarda özellikle bu artık Şubat aylarında, Mart aylarında, Nisan aylarında ne kadar maçı erken bitirirsek o kadar erken frene basalım ve takımı daha az yıpratalım diye düşünürler her zaman ki çok daha korkunç derin kadroya sahip olmalarına rağmen ligin boyu kısaldıkça bu şekilde kazanmayı çok fazla tercih eder büyük takımlar. Artık çünkü biraz 90 dakika boyunca yoğun bir şekilde pres yapmanın, yoğun bir şekilde oyun üstünde ele almanın yarı sıra daha erkenden skoru bulup daha erkenden vites düşürmenin daha elverişli olduğu haftalar bunlar. Galatasaray da bunu yaptı. Tabii nasıl bunu yaptı? Bir kere bunu akan oyunda yakalamak zor. Özellikle ilk golü akan oyunda bulmak daha zor. O yüzden duran topların da önemi çok artacak bu haftalarda. Kerem Demirbay'dan sonra Galatasaray duran toplarda etkili bir takım haline geldi. Davinson'un dönüşü, ceza sahasındaki hava toplarına çıkacak oyuncunun artık çoğalması, Nelson, Davinson, Abdülkerim oynadığı zaman bu üç stoperde duran toplarda Nelson da bu konuda gelişmeye başladı. Eskiden daha az skor destek veriyordu. Şimdi hem karıştırıcı hem de daha yakın zamanda direkten dönen topu var. Birkaç hafta önce şimdi golünü attı. O da oralarda etkili olmaya başladı. Icardi de orada zaten etkili. Barış Alper eğer hızlı oyuncu olduğu için en arkada bekletilmezse Barış Alper de böyle duran toplarda etkili olabilecek bir oyuncu. Ama en önemlisi kullanan. Galatasaray'ın kullanan eksikliği vardı. Neden vardı onu da anlamıyordum. Hatırlarsınız burada beraber konuşuyorduk. Yani Kerem Demirbay'ın en çok övdüğümüz konusu yazın. Hatta Samsunspor, ilk Samsunspor maçında, işte Antep deplasmanında falan. Kerem Demirbay çok iyi duran top kullanıyor diyorduk. Sonrasında elinden alındı. Mertens aldı. Kerem Aktürkoğlu kullanmaya başladı. Çok bir anlamı yoktu bence. Çünkü gerçekten iyi kullanıyor Kerem Demirbay. Biraz şeye benzettim bunu. Ya AVM'de bir mağazaya girersin ya. Aslında beğenirsin ama ya biz dolaşıp gelelim. Belki daha uygununu buluruz diye dolaşırsın dolaşırsın sonra gidip yine ondan alırsın. Kerem Demirbay'da da biraz öyle bir durum oldu. Yani iyi kullanıyorsun da biz bir dolaşalım bakalım kadroyu. Belki daha iyisi vardır diye. Nihayet yine ona dönüldü ve Galatasaray duran toplarda daha etkili takım oldu tekrardan. İlk golün duran topla açılması önemli bu konuda. İkinci golde de yine bir Barış Alper Yılmaz'ın gelişimine tanıklık ettik. Ki her maç yeni bir gelişimine dair bir ışık görüyoruz Barış Alper'de. Bir kere bek olduktan sonra ki artık planlamaya göre artık Barış Alper'e sol bek diyebiliriz. Sergio oraya geldi. Bir sol bek eklentisi olmadı. Berkan, Barış Alper, zorunda kalırsa Kaan bu şekilde devam edecek gibi sol bekte Galatasaray. Ekstra bir ekleme yapılmazsa en azından lig için ama Avrupa'da sol bek Barış Alper Yılmaz olacak. Bek konusunda zaten ciddi bir gelişim var. Ama bugün daha sıkışık alanda oynadı. Daha kenar forvet gibi oynadı. Ve ikinci golde de dar alanda çok da açık bir alan olmamasına rağmen savunma arkasına koşusu çok iyi. Mertens'in pası güzel, savunma arkasına koşusu çok iyi. Ve kaleciyle birebir kaldığında sezon başında en çok eleştirdiğimiz konunun tam tersini yaptı. Bir karar aldı. Yani kaleciyle karşı karşıya kaldığında Okan'la bir karar aldı. Dedi ki ben kalecinin yanından sıyrılıp golümü öyle atayım. Normal şartlarda Barış Alper karar alamadığı için daha bu yazın başından bahsediyor. Yani bu sezon başından bahsediyoruz. Aksiyonu tamamlayamıyordu bile. Yani ne pas olarak ne şut olarak aksiyonu tamamlayamadan ayağından topu alıyorlardı Barış Alper'in. Özgüven kazandıkça artık takımın kilit isimlerinden bir tanesi olunca ve bunu kanıksayınca gelişimde ciddi şekilde sürdürüyor Barış Alper. Zaten fiziksel olarak o fiziğine göre teknik olarak bir problemi yok oyuncunun. Ciddi anlamda potansiyel bir oyuncu olduğunu her zaman zaten savunuyorduk ama bu mental konularda biraz daha taktik futbol konularında da ciddi şekilde gelişmeye devam ediyor. Bu da onlardan bir tanesi. Hızlı karar alma ki bunu maç boyunca yaptı. Sadece golde değil. Maç boyunca alverleri doğru yaptı. Doğru zamanda hareketlendi savunma arkasına. Doğru zamanda topa bastı. O da önemli. Mesela Galatasaray 2-0 yakaladı Barış Alper'in golüyle.
Daha çok topa basmayı tercih etti. Çok yoğun preslere yönelmedi. Biraz daha merkez orta saha civarında karşıladı. Çok doğru bir takım savunması yaptı. Başından çok belayı açmadan ki orada da ender pozisyonlarda da Muslera çok iyi korudu kalesini. Böyle bitirdi ama böyle bitirmesi için mesela kenar forvetlerinde biraz topa basıyor olması lazım. Yaldır yaldır gidersen frene basma diye bir şey olmaz. Ayağındaki topu tekrar rakibe verirsin. Barış Alper o istasyon olma işlerini de çok doğru yapıyor. Yani artık topa basıp merkeze dönüyor. Oradaki pas örgüsüne katılıyor falan. Bu konularda da ciddi gelişim var. Attığı gol de yine Barış Alper'in yukarıya gidiş anlamında güzel bir MRI'di diye düşünüyorum. Bireysel performanslara geçelim buradan. Çünkü maçı erkenden bitirdi Galatasaray. Bu şekilde devam etti. Bireysel performanslara dair de çünkü çok güzel işaretler var. Hatta Mauro Icardi ile devam edelim. Şimdi Icardi belli ki biraz daha zaman ihtiyacı var fiziksel olarak. Yine en iyi zamanlı, işte Galatasaray'daki en iyi zamanı ne? Geçen sezonun ligin son bölümü. İkinci yarıdaki o üst üste Galatasaray'ın kazandığı ve Icardi'nin golleriyle ilk kilidi kırdığı maçlarda Icardi'nin en iyi seviyesi oydu Galatasaray'daki dönemde. Oraya yaklaşacaktır. O yola girmiş belli ki fiziksel olarak da. İyi haber şu, iğneyle oynadığı döneme göre daha hareketli, daha mobil, daha hareketli. Yani daha böyle yine ele avucu sığmıyor görüntüsü var. Ön direk koşuları yine etkili. Duran toplarda da öyle, akan oyunda da öyle. İşte penaltı pozisyonunda da gitti ön direğe. Rakibi çaresiz bırakan ani ön direk koşuları yine var Icardi'de. Buna geri dönüşü çok önemli. Çünkü hep diyorum ya, Süper Lig stoperlerini hayal edin. Oraya kendinizi onların yerine koyun. Akşam Mauro Icardi ile mi oynamak istersiniz? Ya da onun yedeği santraforla mı oynamak istersiniz? Yani en hazır olmayan Icardi ile bile oynamak istemezsiniz. Bunun en büyük nedeni bu şekilde çok sezgisel golcülük koşulları yapabiliyor olması Mauro Icardi'nin. Bunları tekrardan devam etti. Yakın zamanda zaten fiziksel durumunda yerine oturunca gollerine de başlayacaktır diye düşünüyorum akan oyunda. Onun da görüntüsünü ben şayet oldukça beğendim. Barış Alper'den bahsettik. Kerem daha orta sahalaşarak oynamak durumunda kalacak ilerleyen dönemde. Okan Hoca da işte Kerem hakkında açıklamalar yaptı. Kerem'in tekrardan biraz geçen sezonki kıvama geri dönmesi gerekiyor ki az sonra bahsedeceğim formasyonda biraz öyle kullanılacak gibi gözüküyor. Yani daha Galatasaray topa basan bir takım olacak. Daha oyuncuların hatlarını yakın tuttuğu, daha rakibi dengeli şekilde karşıladığı, topu daha iyi dolaştıran bir takım olmaya çalışıyor. Burada da Kerem'in ayağına aldığı her topla kilit pas, uzun top denemesindense biraz daha onun da pas örgüsüne katılıyor olması lazım. Geçen sezon bunu yapabiliyordu. Şimdi tekrardan onu hatırlaması gerekecek diye düşünüyorum. İşte bu konuda bu oyunun en iyi oyuncusu Mertens. Barış Alper asist yaptı. Kıl payı bir offside var. Icardi'ye attı. Yine çok iyi bir top attı. Icardi de iyi bitirdi bu arada. Kaleciyle karşı karşıya kalan topun dibine girdi. O pozisyondan bahsediyorum. Çok iyi pas. Taç çizgisinden Icardi'ye attı. Oyun içine çok fazla katılmaya başladı Mertens. Oradaki akıllı dokunuşları, hele ki Galatasaray takım olarak birbirine yakın oynadıkça Mertens'in de koşu alanını çok daraltıyor. O yüzden daha az yıpratıyor Mertens'i. Mertens'in pasörlüğünden daha fazla faydalanmaya başladı Galatasaray bu son yapıda. Mertens'in de performansının artması hiç tesadüf değil bana kalırsa. Kerem Demirbay duran topta yine kilidi açtı. Yine bu Galatasaray topa bastığı bölümde Kerem Demirbay'ın varlığı önemli. Çünkü baskı altında da pas yapabilen bir orta saha. Ki öyle bir 8 numara ihtiyacı var 8 Torreira'nın yanında Galatasaray'ın. Ama hala bir tempo konusunda eksikliği var. Savunma konusunda eksikliği var. Yanından çabuk geçiliyor, kolay geçiliyor. Galatasaray tekrardan böyle baskı yapmaya çalıştığı anlarda Kerem Demirbay eksi yazar diye düşünüyorum. Mesela son iç saha maçında Galatasaray baskı oyununa geçmek istediği zaman Kerem Demirbay'ı çıkarttı. Bir orta saha olmasına rağmen Kerem Demirbay'ı çıkarttı. Hücumcu aldı. Attı sadece. Zaha'yı attı. Öyle oyunda çok yer alamıyor ama böyle işte oyunu dengede tutalım oyunlarında Torreira'nın yanındaki en ideal 8 numara Kerem Demirbay olmaya devam edecek. Burada bir ekleme yapmadı Galatasaray. Belki Okan Hoca'nın basın toplantısında altın çizdiği bir tane boşluğumuz var. Belki onu bir fırsat transferiyle değerlendiririz açıklaması. Belki orta sahadır. Çünkü Galatasaray oraya bir ekleme yapmadı. Aslında devre arasında Galatasaray sadece yeni giden oyuncuların yerini doldurdu gibi oldu. Bizim beklentimiz işte 10 numara, 8 numara buraları biraz daha tazeleme yapılır mıydı acaba diye düşünürken. Sacha Boey gitti, yerine Sergio Aurier geldi. Giden bir oyuncunun yerine oyuncu geldi. Angelino gitti, hatta yerine oyuncu gelmedi şu an sol beke. Yeni oyuncu Berkan oldu. Yeni sol bek Berkan oldu. O Galatasaray'ın eski oyuncusu kiradan dönen. O konuya da geleceğim ayrıca. Bir de yedek santrafor gitti Bakambu. Carlos Vinicius geldi. O da gidenin yerine ekleme. Orta saha bir ekleme yapılmadı. Bakalım yani belki lig için bir ekleme yapılacak ama en azından Avrupa listesine yazılacak bir orta saha eklemesi olmadı. O yüzden Kerem Demirbay şu anda vazgeçilmez bir oyuncu konumunda. Bazı durumlarda da bence Okan Hoca'nın hakkında farklı fikir var. Yani oraya iki tane ofansif, Torreira'nın önünde iki tane ofansif oyuncu ekleme fikri de var. Bunu bir önceki maçta görmüştük. Bakalım yani orta saha rotasyonu yetecek mi yetmeyecek mi? Burada çünkü Ndombele'nin en azından mevcut oyuncu biraz dinlendirebiliyor olması lazım. Şeyi geçtik de ilk 11 seviyesine gelmeyeceği aşağı yukarı belli. En azından bu 5 dakikanın biraz daha süresini artması gerekiyor. Yani 15 dakika 20 dakika Kerem Demirbay'ı dinlendirmesi gerekecek ki bu rotasyon daha uzun soluklu devam etsin. Ama ben oraya bir ekleme daha beklerdim açıkçası. Torreira çaktırmadan yine çok iyi oynamaya devam ediyor. Çaktırmadan dediğim standart haline getirdiği için çok böyle ayrıca parantez açılmıyor belki ama hele ki bu mevcut orta saha rotasyonunda yine beline kuvvet durumu var. Ciğerine kuvvet, beline kuvvet kardeşim. Hani <laughs> Kendine iyi bak, kendine dikkat et. Yani ikili orta saha dışında da Saido gibi kullanılacağı çok maç olacak belli ki Torreira'nın. Çok kritik bir oyuncu. Bir de pas özelliğini ben çok underrated kaldığını düşünüyorum Torreira'nın. Baskı altındayken de çok iyi paslar atıyor. Bazen direkt gol pozisyonuna sokacak paslar da atabiliyor. Pasörlüğü de var yani Torreira'nın. O da gayet formda, tekrardan formunu yakaladı diye düşünüyorum. Berkan konusu. İlk transfer olduğu zaman Berkan Kutlu için şunu söyledim hatırlarsanız. Sizden çok yorum geliyor zaten. Ya orta sahada Galatasaray için o ideal bir oyuncu olması zor gözüküyor. Pasörlüğü, işte pozisyon becerisi olmasına rağmen ikili mücadeledeki zayıflığı vesaire. Ama bu özelliklerini sol beke taşırsa temposu orada işe yarar. Pasörlüğü merkez orta saha için yetmez ama sol bek için yetebilir. Alanı kapatan bir oyuncu, pozisyon almayı bilen bir oyuncu. O yüzden alternatif bek olarak yoluna devam edebilir diye düşünüyordum her zaman. Ve şu andaki konumu öyle olduğu gibi gözüküyor. Kazımcan'ın da düşüşüyle birlikte alternatif bir sol beke ihtiyacı vardı Galatasaray'ın. Bu Berkan oldu. Bence ideal bir tercih. Milli takımda ilk denenmişti sol kanat bek ama orada bence ciddi bir haksızlık yapıldı. Şöyle bir ciddi bir haksızlık yapıldı. Şimdi orada bir sistem işlememe de durumu var. Bir de o maç istenilen skor gelmeyince sahadaki en farklı fikir neyse genellikle o fatura ona çıkar. Yani orada Berkan en farklı fikir olduğu için fatura ona çıktı. Zaten o maçta Ferdi olsaydı Ferdi oynayacaktı yani. Fatura ona çıktı farklı fikir diye. Halbuki ya asla oynatılmazmış kanat bek diye bir şey çıkmazdı oradan. Oradan bir sonuç çıkmazdı ki Portekiz'in en güçlü olduğu taraf kenarlar. En baskıda kuvvetli olduğu kenarlar. Aksadı evet maçta aksadı ama yani ilk denemenin Portekiz milli takımına karşı yapılmış olması ve bu tutmadı diye tamam Berkan'dan asla sol bek olmazmış ya da sol kanat bek olmazmış fikrine gelmek bence mantıksızdı zaten. Gayet Süper Lig seviyesinde oynar yani, oynuyor da. Ki Okan Hoca da Berkan Kaan'a göre bir oyun formatı var. Yani bu oyuncuların bekte olduğunu bilerek bir oyun formatına dönüştürdü. Daha tutucu bir oyun oynuyor Galatasaray. O yüzden gayet iyi idare ediyor. Nelson yükselişte. Davinson tekrardan formunu yakalıyor. O yüzden zaten Galatasaray artık 1-0, 2-0 rahat rahat koruyabilen bir takım konumunda. Ya Abdülkerim yokken savunmadaki denge hiç bozulmuyor yani. Muslera da aynı şekilde. Ki Muslera bu konuda müthiş bir istikrar. Tam bir büyük takım kalecisi. Büyük takım nedir? İlk pozisyonu 30'da verir. İkinci pozisyonu 70'te verir ya. Yani bir 30 dakikada pozisyon verir. Bir de 70. dakikada arada böyle bir soğuma dönemi olur. Soğumuyor Muslera yani. O yüzden büyük takım kalecisi. O ilk fırsatta, rakibin ilk fırsatında kalede çok doğru durabiliyor. Hatta bazen o kadar doğru pozisyon alıyor ki Çoğu kalecinin uçarak kurtaracağı pozisyonda kucağına geliyor top. Diyorsun ki ya rakip kötü vurdu. Değil aslında. Muslera topun nereye geleceğini sezdiği için çok doğru pozisyon alıyor. Çoğunlukla hep bak uzaktan şutlar kucağına gelir Muslera. Yere yatmıyor bile. Yani tam bir büyük takım kalecisi. O da bu Galatasaray'ın bu son ligin boyu kısaldıkça bir tane atıp iki tane atıp tutalım oyunu için çok kritik olacak performansı diye düşünüyorum. Buradan şimdi Okan Hoca'nın oynatmak istediği yeni oyuna geçelim. Yani aslında şu konuda hakkını verelim. Ligimizde farklı denemeler yapan ve bundan sonuç alan en çarpıcı teknik adam Okan Buruk. İşte Premier Lig'de Pep Guardiola'dan örnek veriyoruz. Bekleri farklı kullanmak, stoperleri farklı kullanmak gibi. Bunun yani benzeri derken tabii ki aynı seviye değil. Daha Okan Hoca'nın yolu var. Potansiyel bir teknik adam ama ben onu gelecekte kesinlikle Galatasaray'da yeterince başarılı olduktan sonra eğer kendisinde böyle fikri varsa Avrupa'da çok önemli bir teknik direktör olabileceğini düşünüyorum. Bu potansiyeli var. Bunu da hissettiriyor. Şampiyonlar Ligi maçlarında da hissettirdi. Süper Lig'de de hissettiriyor. Yani bunun gibi farklı denemeler, mevcut kadrosuna göre doğru bir oyun tablosu çizmeyi çok başarıyor Okan Buruk. Mesela şimdi Kaan Berkan'la oynadığı zaman benim beklerimde tempolu oyuncu yok. Ben ona göre bir oyun seti çizeyim diye bir fikir edinebiliyor mesela. Şöyle oluyor. İki tane stoper. İşte Nelson Davinson bu gelecekte Abdülkerim Davinson olacaktır. Beklerini biraz daha içte konumlandırıyor önde. Torreira'nın yanlarında. Kaan Berkan'dı mesela bu maçta. Belki işte gelecekte Serge Aurier böyle olacak. Torreira, Serge Aurier. Barış Alper'i sol bek yapacaktır. Yani 2-3. İki tane Torreira'nın yanında orta saha kullanıyor oyun kurulurken. Demirbay Mertens oluyor mesela bu. Kerem Demirbay, Mertens biraz daha içte pozisyon alıyor oyun kurulurken. Kerem Demirbay ile Mertens'i daha yakın görüyoruz. İleri hatta da 3 isim var zaten. Bu maçta Barış Alper sağ öndeydi. Gelecekte bence Kerem Aktürkoğlu oraya geçecek. Zaha iyice 11 oyuncusu olduktan sonra. Bu maçlara takıma geç katıldığı için 11'e çıkmadığı söyleniyor. Zaha Mertens. Mertens içeride pozisyon olacak oyun kurulurken. Kerem de sağ forvet gibi. Yani Zaha, Icardi, Kerem gibi bir üçlü olacaktır. Yani 2-3-2-3 gibi formasyon. Bunu ne demek oluyor? Şimdi eğer birebir de çabuk olacak adamlarından eksildiysen, orta sahanda çok öyle oyuncu kalmadıysa, Torreira'nın yanına öyle bir oyuncu eklenmedi mesela. Bir tane daha tempolu orta saha eklenmedi. En tempolu savunmacının da gitti. Sacha Boey. Birebir de en rahat adam biri savunabilen oyuncu da gitti. O zaman Okan Hoca şunu tercih ediyor. Ben oyuncuların mesafesini kısaltayım.
Sahaya öyle bir yayılayım ki sahanın her bölgesinde oyuncum olsun. Belki eksik olsun. Mesela en arkada 4 tane çakılı savunmacı değil de 2 tane stoper olsun. Ama hemen önlerinde 6 numaramla birlikte 2 tane de bek olsun. Onun hemen önünde 10 numara biraz derine çekeyim. Diğer 8 numara yanına ekleyeyim. 2 tane oyuncu olsun. Onun hemen önünde 3 tane hücum hattındaki oyuncum olsun. Saha dağılımım daha dengeli olsun. Her yerde adamım olsun. Yani rakibi uzuna vurdurduğumda top nereye düşerse düşsün bir adamım yakın markajda olsun. O rakibi kontrol altına alsın. Ya da oyun kurarken asıl en önemlisi bu. Oyun kurulurken yardımlaşma çok daha dengeli olsun. İşte stoper Davinson topla çıktığında Torreira da olsun yanında, bek de olsun, Mertens de olsun. Ve Mertens topu aldığında etrafına baktığında daha fazla opsiyon görebilsin. Yani sahaya daha doğru yayılma formasyonu bu. Ve bunun üstüne çalıştığını düşünüyorum. Serge Aurier geldikten sonra da bu şekilde kullanacaktı. Çünkü Serge Aurier de temposuyla git gel beki değil. Daha sakin oyunların beki olduğunu düşünüyorum. Kenar orta becerisi, pas becerisi gayet iyi. Pozisyon becerisi gayet iyi. Aslında Kaan Ayhan'ın kullandığı gibi kullanacaktır son dönemde. Barış Alper burada tabii ki ekstradan çift ciğerli olduğu için ceza sahasına kadar gidip ekstra santraforculuk oynamaya devam eder sol bekteyken de. Ama top rakibe geçtiğinde böyle, top Galatasaray'dayken böyle daha dengeli bir takım olacak. Bazen de şunu göreceğiz. Ki gördük. Bir önceki iç saha maçında maçı döndürmek için Galatasaray İstanbulspor maçında 1-0'dan 2-1 yaparken o zaman da Torreira'yı tek bıraktı. Orta sahalardan birini eksiltti. Onu da santrafor'a ekledi. Şöyle bir diziliş oluyor bu kez de mesela. Yine 2-3-2-3 formasyonu gibi ama bu kez ileri hatta iki kenar değil de çift santrafor. Vinicius'u ekleyecek mesela Icardi'nin yanına. Vinicius Icardi. Arkasında bir tane 10 numara. Kerem olur. Yine Mertens işte pozisyonu. Yine Zaha işte pozisyon alır. Son İstanbulspor maçında olduğu gibi tek Torreira, içlerde Mertens, Zaha gibi oyuncu. Kerem ve çift forvet, çift santrafora döner gibi geliyor. Yani maç akışı içerisinde. Tabi burada o yüzden Mertens'i daha taze bir 10 numarayla yenilemek önemliydi. Daha tempolu, daha sahada dirençli kalacak. Bu böyle hani oyun formatı buna gittikten sonra. Ama olmadı yani. Ben beklerdim bir derinlik hamlesi Galatasaray'da. Belki olur en azından lig için. Ya da yazın bekleniyordur. Gerçek anlamda daha geniş opsiyonlu, daha geniş portföyde geleceğe olan oyunculara bonservis vererek alınması için gelecek sezon, yani bu sezon sonu bekleniyordur, yazın bekleniyordur. Ama Okan Hoca da bu şekilde mevcut kadroyu doğru kullanma stratejisi içerisine girdiğini düşünüyorum. Bu tip formasyonlara kafa patlatması da kendisini çok değerli kılıyor. Bugüne kadar da öyle getirdi. Yani çok kusursuz bir transfer dönemi geçirmediğini biliyoruz Galatasaray'ın. Ama çok iyi bir durumda. Bu da Okan Hoca sayesinde ve bu şekilde olmaya devam edecek gibi. Çünkü gerçekten çok ciddi anlamda kafa patlatıyor. Mevcut kadrodan en iyi oyun nasıl çıkar konusu üzerine çok çalıştığını düşünüyorum.
Böyle benim maça dair notlarım, geleceğe dair notlarım da. Transfer dönemi devam ediyor. Yine bir gelişme olursa hem canlı yayınlarda hem de iş yapar mı serisinde değerlendireceğiz. Dediğim gibi pazar günü bir canlı yayın fikrim var. Erken saatlerde saat 1 gibi, gündüz 1 gibi. Oraya da beklerim, aklınızda bulunsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.